Abi bununla da yarışmaya girdik. Bunu al, on dört yaş grubu liseli gençler üretti. Altı. Şu solunum cihazlarıyla şey getiriyor, saklama getiriyorlar.
Ben sana
Bizim talimat geldi Kalkınma Ajansı'ndan. Bu solunum cihazlarının aparatı aynı anda dört hastaya veren aparat. Yoğun bakıma girdik, aktif aparatı. Denedik, Kalkınma Ajansı'na, bakanlığa ilettiler. Çünkü bu teknoloji bölgede sadece bizde.
Habersiz kaldığın zaman çıkın gelin. Habersiz kaldığın zaman çıkın.
Her ayrı bölüm ayrı ayrı.
Habersiz kaldığın zaman gelin.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Bunlar yarışmalara gidiyor. Teknofest'te bunlar yarışmalara gidiyor. Abi biz bunu Çin'den alıyoruz. Bugüne kadar tüm İpek Yolu Çocuk ve Genç Çalışmaları Merkezi olarak e, Girişimci Kuluçka Merkezimizde robotik kodlamalarda kullandığımız elektronik devre kartları teknolojisinin üretimine geçtik. E, normalde şu anki e, kullandığımız robotik setlerde e, Çin'den ithal ettiğimiz Arduino setler mevcut. Ancak biz e, İpek Yolu mühendisleri olarak kendi geliştirdiğimiz, kendi özgün yazılımla hazırladığımız gelişim kartlarımızı kendi robotik eğitimlerimizde artık kullanmaya başlıyoruz. Bu teknolojiyi artık İpek Yolu'nda yaygınlaştırarak e, ülkemize e, robotik kodlama eğitimlerinde veya farklı cihazlarda kullanabilecek bir e, kart, devre kartını E, artık üretmeye başlayacağız inşallah. Şu an e, bu teknoloji aslında e, biraz işçilik, biraz ucuzluk açısından daha fazla ithalya yöneliliyor. E, ancak e, yaygın olarak asıl üretildiği yer Çin. E, ülkemize fazla yaygın olmamakla beraber üretilen bazı yerler var. E, İpek Yolu olarak da biz de Doğu ve Güneydoğu bölgesinde bu kartı üreten e, tek merkez e, olarak artık faaliyete başladık. Bu e, özellikle temel düzeyde Arduino set olarak geçer. Bu robotik kodlama eğitimlerinde e, robotlarda kullanılan bir devre kartı, ancak ürettiğiniz bütün cihazların aslında ana beynini bu kart oluşturuyor. Bu karta siz hangi yazılımı yüklerseniz o cihaz o yazılımla çalışır. Aslında biz burada bu teknolojiyi e, geliştirmiş olduk ve bunun Ar Ge'si yapılmaya devam ediyor. Üret, ileri süreçte İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi olarak üreteceğimiz bütün cihazların artık kendi devre kartını kendi yazılımımızla biz üretmiş olacağız inşallah. Ve biz İpek Yolu olarak Türkiye e, Teknofest yarışmasında Türkiye ikinciliği aldık ve e, roket kategorisinde yarışmaya katıldık. İki de drone ürettik. Onlara da yarışmaya katıldık ve üç cihazımızda da kendi ürettiğimiz devre kartıyla yarışmaya girip Türkiye ikinciliği derecesini aldık. Kendi elektronik devre kartımızla ve kendi yazılımımızla.
Biz aslında burada e, Kuluçka Merkezi olarak geçiyor burası ve e, her projenin en e, literatür taramasından başlayıp en son aşamasına kadar e, tüm ürünleri biz burada geliştirebiliyoruz. Biz İpek Yolu e, online ve e, yüz yüze çalışan e, mühendislerle beraber sekiz ay önce başladığımız İpek Yolu elektronik geliştirme kartını e, sekiz aylık süreç sonunda e, bitirmiş olduk aslında. Buradaki elektronik kartımız ne işe yarıyor? E, tüm temel düzey robotik kodlama eğitimlerinde bunları kullanabilirsiniz. Eğer bir evi akıllı hale getirmek istiyorsanız üzerine kullandığımız işlemciyle beraber e, bir evi akıllı hale getirebilirsiniz. E, online online platformlarda kullanabilirsiniz. Aslında bizim buradaki amacımız e, bu teknolojinin Elazığ'da bölgede geliştirildiğini ve bundan sonraki süreçte İpek Yolu Uluslararası Çocuk ve Gençlik Çalışmaları Merkezi'nin bu tarz çalışmalara, bu tarz e, arka planda arka plandaki teknolojiye hakim olduğunu aslında biz burada e, anlatmaya çalışıyoruz. Hani İpek Yolu e, olarak biz sadece eğitimler vermiyoruz. Bunun yanı sıra işte uluslararası ve ulusal e, alanlarda kendimizi göstereceğimiz bu tarz e, elektronik e, geliştirme kartlarını da geliştirmeye devam ediyoruz. Buradaki amacımız aslında bizim E, hali hazırda e, en temelden alıp e, versiyonlaştırarak e, sonraki aşamalarda işte e, hem gençlerin kullanabileceği, hem üniversite öğrencilerinin kullanabileceği, hem e, gerçek makinelerde maki, ma, e, gerçek makinelerin kontrolünde kullanabileceğimiz elektronik kartlar aslında geliştirmeyi hedefliyoruz. Onun için bizim burada e, amacımız sadece bir kartı geliştirip e, bırakmak değil, bundan sonraki sürdürülebilirlik kısmında da bu kartların e, hem önemini anlatacağız, hem bunlarla beraber eğitim vereceğiz, hem de bunlarla beraber proje geliştirmeye devam edeceğiz. Aslında e, İpek Yolu markasıyla geliştirmemizin büyük bir e, bölge için ve Elazığ için büyük bir anlamı olduğunu düşünüyoruz. Onun için hali hazırda geliştirmeye devam ediyoruz. E, şimdi şöyle, aslında Türkiye'de evet tabii ki geliştiriliyor. E, fakat Genelde büyük şehirlerde, işte Ankara, İstanbul e, ve e, Kocaeli gibi büyük şehirlerde geliştirilen kartlar aslında. Bizim buradaki amacımız e, herhangi bir şehirle yarışmak değil. Bizim buradaki amacımız e, oradaki teknolojilerin, batıdaki teknolojilerin doğuda da geliştirebildiğini, Anadolu'dan böyle teknolojilerin de çık- çıkabildiğini aslında biz bu girişimci kuluçka merkezimizden biz bunu göstermeye çalışıyoruz. Aslında amacımız komple bu.